Merhaba.
Majesteleri.
Hemen hazır diyelim, başlayalım oyuna.
İnanılır değil. Bu yüzüğü daha önce hiç görmemiştim.
Bu konuda bir şahidimiz var majesteleri.
O Piper var.
Saygılarımı sunarım majesteleri. Majesteleri, saray muhafızı olmadan önce haberdar olduğum bu olay aklıma takılmıştı. Prensesin hizmetçisi olan Naun adlı kadın birdenbire ortadan kaybolmuştu. O yüzden bunu araştırmaya karar verdim. Sonunda Naun adındaki bu kadına ulaşmayı başardım. Sen ne cüretle majestelerinin huzuruna çıkıp yalan söylersin? Hizmetçi Naun'un verdiği o ifadeyi kendime saklamayı uygun bulmadım. İşte o yüzden burada huzurunuzdayım. Hizmetçi Naun bana Prenses Subekyang'ın Prens Jinwoo'yu tahta çıkarmak istediğini söyledi. Bu yüzden Veliaht Prens'i sabote etmişti.
Hadi ya.
Majesteleri hatırlarsanız aynı şeyi Koguryo görüşmeleri sırasında Kalim'de de yapmıştı ve vaktini kaçırmıştı.
Hadi. Ya sen nasıl bir oyuncusun ya?
Doğru değil majesteleri, bu doğru değil. Prenses bir süre sonra kontrolünü yitirecek. Her şeyi kendi ağzıyla itiraf edecek.
Hadi ya. Of, kaybettik.
Bunun gerçekleşmesi için prensesin karşısına çıkıp onu suçlayan kişi ben olmalıyım.
Ya çıkacağım oğlum, çok eksi aldım ya.
Prenses Sado'yu kullanarak muhafız Eunso'ya saldırmaya kalktı.
Ama çok eksi aldım ya. Çık.
Bütün bunların sebebi de Veliaht Prens'in desteği değil.
Çık abi, çok eksi aldım.
Kapattıkça Burada yalan söylemeye nasıl cüret edebilirsin?
Gerçekten çok eksi aldım.
Bana inanmalısınız majesteleri. Çünkü hizmetçi Naun'la daha dün sabah konuştum.
Hemen kupa kasmam gerekiyor.
Size yalan söylemiyorum majesteleri. Ne saçma. Bu kadın delirmiş.
Televizyondan sesle gelmeyi bakmayın arkadaşlar.
Ölü bir kızla nasıl konuşabilirsin söylesene.
Hemen şuraya gidelim. Ya kolçuk. Alır mıyım? Alırdım. Aldım, aldım, aldım. O üçtü, ben tektim ve aldım.
Prenses, sen hizmetçi Naun'un öldüğünü nereden bilebilirsin?
El Primo çok güçlüdür. Nereden biliyorum biliyor musunuz? Çünkü El Primo'yu çok sevmiyorum.
Prenses Hazretleri,
Kaslarından belli, bakkallarından belli. Di di.
Naun gerçekten öldü mü?
<laughs>
Bu söylediğiniz şey doğru mu?
Allah. Benim de
Benim demek istediğim onun aramızda olmadığıydı.
gel.
Kanımca o ölmüş olmalı.
Majesteleri!
El Primo daha hızlı koşuyor.
Size canı ortaya koydu efendimiz.
Ben şuradakini alalım ya. Gel.
Ama daha sonra prenses onun gerçekliğine yine anladıktan sonra o kızın canına kıyarak Kraliçe ve kralına ihanet etmiş oldu.
El Primo çok hızlı koşuyor. Ben yavaş koşuyorum. Ama El Primo'dan daha güçlüyüm ben. Hepsinden daha güçlüyüm ben.
Gerçeği ortaya çıkarın.
El Primo hepsinden daha güçlü değil.
Gelmeyin lütfen.
El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Yendik.
Beni utandırıyorsun.
Yendik arkadaşlar.
Beni yerin dibine sokuyorsun. Kan dağıyla gözüm kör oldu.
9 kupa aldık.
Halkımı görmezden geldim.
62 olduk.
En ağır cezayı hak ediyorum. Majeste!
Ah. El Primo çok güçlüdür. Bu elden sonra diğer hesabıma geçeceğim arkadaşlar. Oradan da biraz kasacağım. 1000 olacağım yani. El Primo çok güçlü bir kahramandır. O o o. Dynamite. Aslanım be. Koçum be. Öldün öldün mü ya? Kaçma kaçma, öldün.
Seninle yakinen ilgileneyim derken halkımın gözyaşı dökmesine neden oldum.
Tut tut tut.
Majesteleri.
İyi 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 iyi. Ölüyorum, aldırma. Gerçekten ölüyorum.
Bu kralınızın fermanıdır.
Gelsene. Gel la gel. Korkma.
Subekyan çiçeği olmak, Bekçenin ebedi koruyucusu olmak,
Gel la gel. Korkma. Allah. Mr.
Bekçeyi felaketten kurtaracak kişi olmak, bu onur
P. Al. Sen ne ayaksın? Ölüyordum be. Mr.
halkına hizmet etmeyi düşünen birine yakışmaz.
P ölsün. Dur. Mr. P öldü. Kolay gelsin.
O yüzden tacını senden geri alıyorum.
Ya annem izliyor o filmi. Ben izleyeyim onu. Kaçtı.
Bundan böyle sen artık Subekyan değilsin. Bundan böyle sen Puyon'sun.
Hadi hadi.
Majesteleri.
Ve sen Puyon Hanım, şafak söktüğü vakit derhal sarayı terk edeceksin.
Majesteleri,
Alamadım be.
yalvarırım beni böyle terk etmeyin.
Alsaydım çok güzel olurdu. Neyse ikinciyim.
Zavallı annemin hatırına efendimiz.
17. 17 oldu.
Majesteleri, sarayda kalmama izin verin.
Hemen durduruyorum arkadaşlar.
Burada.
Geç. Geldim arkadaşlar. Ben 5000 oldu. Ay 500 oldum. Hemen çift hesaplaşmaya girelim. Birazdan bitireceğim canlı şey aynı. Bir dakika arkadaşlar. Dım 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 dım. Yani bundan da bir yükselme yapacağım.
Majesteleri.
Arkadaşlar şunu alayım.
Çıktığım seferlerde, savaş meydanlarında binlerce insanın canını aldım. <laughs> Sonunda bir gün gelecek ve bunun bedelini ödeyeceğim diyordum.
Aldık hepsini ve 8 olduk.
İşte
Şuradaki koltuğu öldürürüz.
bu yana
Hemen adamları arıyoruz. Çok kısa oldu ya.
sarayda kalması için izin verin.
Hepsi ortaya geldi.
Majesteleri.
Dinlenmeliyim.
Hemen Leon attığı bir kişiyi öldürdük. Bir dakika.
Majesteleri.
Senin taretimi öldürsün. Dur bir şuraya koy tareti. Öldür taret, öldür. Öldür oğlum. Ay senin be. Koçum be. Koçum be. Sen beni öldürebilir misin? Öldürebilirsin.
Böyle bir şey yapmayacaksın.
Leon gel buraya.
Sanırım hala anlayamadın. Şu andan itibaren sen artık bir prenses falan değilsin.
Dun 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 dun. Neresin?
Dokunma! Sen de öyle mi? Onca zaman kendini hep saf ve iyi biriymiş gibi gösterdin. Demek beni oyuna getirdin.
84 şey aldık. Ve sizin önünüze açıyorum.
Dışarıya saraya içeri girdim.
İnşallah karakter gelmedi. Ya keşke gelseydi arkadaşlar. Hemen ben gidiyorum oyuna. Annem spor yapıyor şu an. <laughs>
Majesteleri, çok mu üzgünsünüz?
Hemen şunu alayım.
O sahip olduğum tek kız kardeşti.
Bu elden sonra bitireceğim videoyu.
Nasıl? Prenses kovuldu mu?
Evet Prens Cimri.
Benim yüzümden oldu. Benim suçumdu. Prenses Subekyant'la derhal görüşmeliyim.
Efendim?
Beni buradan derhal çıkarmak zorundasın.
Öldüm ya. Ölme. Öldü. Öldü. Üçüncü oldum. Ve 4 tane verdi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.